Kitabı elleriyle yazıp sonra da onu az bir değer karşılığında satmak için bu Allah tarafından gelmiştir diyenlere yazıklar olsun. Ellerinin yazdıklarından dolayı vay onların haline. Kazandıkları günahtan dolayı vay onların haline. Allah'ın indirdiği kitaptan bazı şeyleri gizleyenler ve onu az bir değerle satanlara gelince, işte onlar karınlarına sadece ateş dolduruyorlar. Allah kıyamet günü onlarla konuşmayacak ve onları günahlarından temizlemeyecektir. Onlar için acı bir azap vardır. Onlar doğruluk yerine sapıklığı, mağfiret yerine azabı satın almışlardır. Onlar ateşe ne kadar da dayanıklıdırlar. Hani Allah kendilerine kitap verilenlerden, onu insanlara açıklayacaksınız ve gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Ama onlar bu sözü arkalarına atıp az bir menfaat karşılığı değiştirdiler. Onlar ne kötü alışveriş yapıyorlar.
Ayetlerde de belirtildiği üzere, dünya menfaati uğruna hain kişilerce Tevrat, Zebur ve İncil değiştirilmiştir. Bugün bu kitaplara baktığımızda Allah'a, peygamberlerine birçok iftiralar atıldığını, ayetler arasında çok bariz tezatlar olduğunu görürüz. Şimdi bunlardan bazı örnekler verelim. Tevrat. Aynı savaşın anlatıldığı bu iki ayetin birinde ele geçen atlı sayısı 1700 iken, diğerinde ise bu sayı 7000'dir. Öyleyse ele geçen atlı sayısı kaçtır? 1700 mü yoksa 7000 mi? Aynı savaşın anlatıldığı bu iki ayet arasındaysa tam 3 tezat görülmektedir. Ölen savaş arabası sürücülerinin sayısı birinde 7000 iken, diğer ayette ise 700'dür. Ayetin birinde ölen 40.000 askerin yaya olduğu söylenirken, diğerinde ise bunların atlı asker olduğu söylenmektedir. Ordu komutanının ismi bir ayette Şofak olarak geçerken, diğer ayette ise ismi Şobak'tır. Peki o zaman Tevrat'ta anlatılan bu savaşta ölen savaş arabası sürücülerinin sayısı 7000 miydi, yoksa 700 müydü? Ölen 40.000 asker yaya mıydı, yoksa tam tersi bu ölen 40.000 asker atlı mıydı? Ordu komutanının adı Şofak mıydı, yoksa Şobak mıydı?
Buradaysa savaşabilecek kişilerin tespiti için yapılan sayım sonuçlarını bildiren ayetler arasında bariz bir fark görülmektedir. Birinci ayette toplamda 1.300.000 kişinin olduğu söylenirken, ikinci ayette ise toplamda 1.570.000 kişinin olduğu bildirilmektedir. O halde savaşabilecek kaç kişi vardı? 1.300.000 mi yoksa 1.570.000 kişi mi? Buradaki ayetlerin birinde ise Ahazya 22 yaşında kral olurken diğer ayette ise 42 yaşında kral oluyor. Ahazya kaç yaşında kral oldu? 22 mi yoksa 42 mi? Bu ayetlerde ise kralın danışman sayısı birinde 5 iken diğer ayette ise 7 danışman olduğu söylenmektedir. Kralın kaç danışmanı vardı? 5 mi? 7 mi? Yehoyakin'in cezaevinden çıkışından bahseden bu ayetlerin birine göre, Yehoyakin ayın 25. günü cezaevinden çıkarılırken, diğer ayete göre ise 27. günde çıkarılmaktadır. Peki o zaman Yehoyakin cezaevinden ayın kaçıncı gününde çıkarıldı? 25. mi yoksa 27. mi? Bu, İsraillilerle benim aramda sürekli bir belirti olacaktır. Çünkü ben Rab, yeri göğü 6 günde yarattım. 7. gün işe son verip dinlendim. Bilmiyor musun? Duymadın mı? Ebedi Tanrı, Rab, bütün dünyayı yaratan, ne yorulur ne de zayıflar. Onun bilgisi kavranamaz. Tevrat'taki bu ayetlerin birinde Allah'ın haşa dinlendiği söylenirken, diğer ayette ise onun asla yorulmayacağı söylenmektedir. Bu, ayetler arasındaki apaçık bir tezattır. Tabii ki doğru olan Allah'ın asla yorulmayacağıdır. Allah hiçbir zaman yorulmaz ki dinlensin. Onun gücü her şeye yeter. Kur'an'da da bu bildirilmiştir.
Onlar gökleri ve yeri yaratan ve onları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de kadir olduğunu görmüyorlar mı? Evet, şüphesiz ki O'nun her şeye gücü yeter.
Rab sonra İbrahim'e, Sodom ve Gomorra büyük suçlama altında dedi. Günahları çok ağır. Onun için inip bakacağım. Duyduğum suçlamalar doğru mu, değil mi göreceğim. Bunları yapıp yapmadıklarını anlayacağım. Rab, insanların yaptığı kentle kuleyi görmek için aşağıya indi. Tevrat'taki bu ayetlerde Allah'a insani zaaflar yakıştırılmıştır. Sodom ve Gomorra halkının ahlaki sapıklıklarından tabii ki Allah'ın haberi vardı. Çünkü O her şeyi bilir. Acaba duydukları doğru muymuş diye gidip bakıp kontrol etmesi, hatta başka bir ayette de kentle kuleyi görmek için inip bakmak zorunda olduğu ona atılan bir iftiradır. Ayrıca bu ayetler Tevrat'taki şu ayetlerle de çelişmektedir. Tanrı'nın gözleri insanların yolundan ayrılmaz. Attıkları her adımı görür. Rabbin gözü her yerde olanı görür. Kötüleri de iyileri de gözler. Şüphesiz ki gerçek Allah'ın her şeyi görüp bildiğidir. Herhangi bir değişikliğe uğramamış ve uğramayacak tek ilahi kitap olan Kur'an'da da bu gerçek şu şekilde bildirilmektedir.
O, göklerde ve yerde bulunan her şeyi bilir. Sizin gizlediklerinizi de, açığa vurduklarınızı da bilir. Allah, kalplerde bulunanları da hakkıyla bilir.
Ekrana yansıtmakta olduğumuz bu Tevrat ayetinde de Allah'a bir zaaf yakıştırılmıştır. Şimdi ayeti okuyalım. Ama Babil önderlerinin ülkede gerçekleştirilen belirtiyi araştırmak için gönderdiği elçiler gelince, Tanrı Hiskiya'yı denemek ve aklından geçenlerin hepsini öğrenmek için onu bıraktı. Allah, insanların düşünceleri de dahil her şeyi bildiği halde bu ayette Allah'ın bir insanın aklından geçenleri öğrenmek için onu bıraktığı söyleniyor. Oysa bu ayet Tevrat'taki şu ayetle çelişmektedir. Çünkü ben onların eylemlerini de düşüncelerini de bilirim. Bütün ulusları ve dilleri bir araya toplayacağım an geliyor. Gelip yüceliğimi görecekler. Bir önceki ayetin tersine, burada da Allah'ın herkesin düşüncesini bildiği açıkça belirtilmiştir. Doğrusu da şüphesiz ki Allah'ın insanların akıllarından geçenler de dahil olmak üzere her şeyi bildiğidir.